Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün yine balkondan bir video çekiyorum size. Şöyle elimde kalan böyle begonya, sarmaşık veya işte bir tane monstera kaldı. Bunları çıkarttım bir güzel, burada hepsini suladım ve yıkadım arkadaşlar. Şöyle mis gibi oldular. Aşırı derecede sıcaklar vardı arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye geneli. Ben de birkaç tane çiçeğimi kaybettim. Biraz yoğunluktan paketleme derken bazılarını sulamayı unuttum arkadaşlar. Çiçek çok olunca ister istemez hepsine yetişemedim. Şöyle çok şükür elimde çok fazla bir şey kalmadı. Bunlar var arkadaşlar. Üçü 200'lük olan grubun içinde. Sarmaşıklar hariç onların tanesi 100 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Bir de şu büyük yapraklı olan 100 lira. Onun haricinde diğerleri 3 tanesi 200 lira arkadaşlar. Şurada da Kadriye abla senin güzellik burada bekliyor. Böyle mis gibi güzelce yıkadım. Bir tane de özel tür vardı. Acaba o hangisi? Bunu resimlerden bakarak buluruz. Şöyle arkadaşlar, özel türlerde de bunlar var. Bu şekilde şöyle 3 tane de büyükten kaldı. Güzel, bunların hepsini yıkadım arkadaşlar. Uzun zamandır sulamıyorum. Neden derseniz aşırı derecede bir sıcaklık vardı. O sıcaklıktan dolayı çok fazla sulamak istemedim. Dünden beri biraz havalar serinledi gibi. O yüzden bugün bunları doya doya suladım arkadaşlar. Sadece akşamları su fışkırtıyordum, püskürtüyordum. Bu şekilde üstten sadece bir sulama yapıyordum. Bugün hem topraklarını güzelce doya doya suladım, hem de güzelce mis gibi bunların hepsini yıkadım arkadaşlar. Şöyle ışıl ışıl oldular. Şu bir ayı da atlatırsak Allah'ın izniyle çok daha iyi olacak inşallah. Hava sıcaklıkları biraz daha düşerse bunların hepsini üretime almayı düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar şunu tekrar çiçek açmasını dört gözle bekleyeceğim. Çünkü şöyle dikkatimi çeken farklı bir şey oldu. Nasıl diyeyim? Diken yapısı bunun çok farklı. Bunu özel tür olarak almıştım. Ama dikenleri çok daha farklı bir yapıda diğerlerine göre. O yüzden bunu çok merakla bekliyorum. Şöyle aldığım zaman da dallı budaklı alıyorum ki kendim aldıklarımı özellikle üretimde böyle isteyen arkadaşlara kesip göndereyim veya köklendirip göndereyim. Arkadaşlar şundan da bahsetmek istiyorum. Havalar serinlemeye başladığında Ben dal olarak istiyorum, kendim köklendirip kendim dikmek istiyorum diyen arkadaşlara episkiyalarda yaptığım gibi dal satışı da yapacağım. Buradan bilginiz olsun. Bu sıcaklarda hani isteyenlere yok demiyorum. Söylüyorum da hani kök alırsanız daha iyi olur diye. Ama yok ben denemek istiyorum diyen arkadaşların hani bir şey <laughs> diyemiyorum. Tabii ki kendi ortamları belki daha elverişlidir. O yüzden kök dal almak isteyen arkadaşlara da dal gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, hepsi de çok güzel. Gelişimleri gayet iyi. Sadece çiçekleri yok. Böyle bir de çiçek açarlarsa çok daha güzel olacaklar. Şu arkadaşlar benim kendime diktiğim, bunu dün kendime diktim. Daha önce almıştım ama üretim saksısındaydı. Şöyle güzel de bir saksıya diktim. Şurada bayağı bir su göllenmiş. Yıkadığım zaman. Böyle bundan da arkadaşlar böyle bol dalları var. Bu şekilde. Bunu çok beğendiler ve çok isteyen arkadaşlar oldu. Küçük boylarından sattım ama bu büyük olan benim kendi amacım. Büyük boy olanlar arkadaşlar üretim için özellikle bol dallı olmalarını istiyorum ki kestiğim zaman en azından şöyle 3-5 tane kesip üretimi alayım. Bunu arkadaşlar yine fuşya kırmızı, bu da özel tür. Şöyle arkadaşlar resimde gösterdiğiyle alakasız bir çiçek geldi arkadaş. Çok farklı bir, nasıl diyeyim yani resimde farklı bir çiçek attı. Böyle geldiğinde şu şekilde bayağı bir üretim için kullanılmış, kesilmiş, yıpranmış bir çiçek geldi bana. Sağlık olsun diyelim. Böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar, bunu da büyük ihtimal kendim yine şöyle üretim için kullanacağım. Çok da güzel bir tür arkadaşlar. Bunu dün saksısı bayağı bir yıpranmıştı. Saksısını değiştirdim. Böyle güzelce. Bunu çok sevdim ben arkadaşlar. Çok böyle yaprak yapısı olsun, görüntü olarak çok daha farklı ve güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle. Bunları da tekrar göstereyim arkadaşlar. Sarmaşık ve büyük yapraklı begonya hariç diğerlerinin hepsi 3 tanesi 200'lük grubun içinde. Şöyle biraz suları kuruduğu zaman tekrar yerlerine götüreceğim. Çünkü böyle suyla yıkandıkları zaman çok daha güzel ve canlı oluyorlar.
Evet arkadaşlar, başka bir şey daha gösterecektim ama unuttum. Şöyle, bunun arkadaşlar bugün aslında bir kargo bekliyorum. Kargoda tabii satış için almadım. Özellikle üretim için aldım. Bayağı güzel türler gelecek inşallah. İçinden belki birkaç tanesini satışa koyabilirim. Küçük boylardan olanlardan. Onun haricinde arkadaşlar kocaman kocaman anaçlar aldım. Onlar geldiğinde eğer bugün erken gelirse size yine bir video çekerim. Erken gelmezse de yarın çekerim arkadaşlar. Bu arada çok fazla sıcak olduğu için arkadaşlar ben sıcaklara çok gelemiyorum. Biraz dengem bozuluyor açıkçası. Yani bir de paketlemeydi, kargo işleriydi derken geçen hafta bayağı bir yoğun geçti. O yüzden çok fazla da video çekemedim arkadaşlar. Zaten bu elimdekiler bittikten sonra biraz ara vereceğim. Yani şöyle diyeyim. Bir hafta ya da 10 gün bir satışım olur. Ondan sonra arkadaşlar ara vereceğim. Niğde'ye gideceğiz. Biraz tatil yapacağız. Allah nasip ederse inşallah. Kaplıcalara gideceğiz. Biraz görmediğimiz, bilmediğimiz yerleri <laughs> görmeye gideceğiz inşallah. Ondan sonra tekrar 9. ayın başında veya okullar açılmaya yakın tekrar farklı türlerden yine milliler getireceğim arkadaşlar. Yani dediğim gibi anlaştığımız kişi çok farklı türlerde getireceğim dedi. Bakalım onlar farklı türler getirdiği zaman ben de size inşallah farklı ve güzel türlerden yine getireceğim. Şöyle bunu hep gösteriyorum. Yani şöyle yaprak, yeni çıkan yaprakları bile çok tatlı. Burada Semra ablamın. Şu arkadaşlar mini konak rengi tam gözüküyor mu? Bunlar isteyen arkadaşlar olmuş ama şu anda bundan yok. Bunun anacından gelecek. Bunu da yine inşallah kışa doğru baharda üretimi alacağım. Bu değil tabii. Bunun aynısından aldım. Ama büyük boy, küçük boylardan yok. Yine bunlardan olursa, bu mini konak dediğim türden olursa rengi tam böyle arkadaşlar. Bazen telefon parlama yapıyor ve tam net çıkartmıyor. Şöyle kenarındaki koyu çerçeveyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle renk olarak çok tatlı, çok güzel bir rengi var. Bundan inşallah alıp üretim olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Episkia da burada gayet halinden memnun, keyifli bir şekilde büyüyor. Ve şuna bakalım.
Bu da gayet güzel. Renginin koyuluğunu görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar bu tarafa dayanabildiler. Burası biraz fazla sıcak. Aşırı sıcak. Episkiyalar da aslında diğer balkonda olan episkiyalar da sıcaktan bayağı bir etkilendiler. Etkilenmediler değil. Hiç etkilenmeyen çiçek neredeyse yok gibi. Millilerde bile etkilenenler oldu. Orada bir tane bir de uzun zamandır sulamıyorum. Çünkü hemen hemen 10 gün olmuştur. Sadece üzerlerine akşamları suyla işte bir banyo yaptırıyorum. Hafif bir su serpeliyorum. O kadar. Doya doya suyu bugün içtiler arkadaşlar. Şifa olsun. Şöyle gelişimleri çok güzel. Böyle yeni yeni yapraklar çıkartıyorlar. Tabii gübrenin vermiş olduğu etki de. Şunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarda hiç yaprak kalmamıştı. Böyle güzelce de gelişimlerini sağlıyorlar. Aslında şu özel türlerden ve yerlilerden karıştırıp set yapabilirim. Şöyle arkadaşlar. Bunlar da yine özel tür. Kırmızı ama yağlı kırmızı ya da diğer koyu kırmızı değil. Biraz daha fuşya ile kırmızı arası bir tonu var arkadaşlar. Bunlardan bakacağım. Set yapabileceğim türlerden yerli özel karıştırıp bir set yapabilirim. Set isteyen arkadaşlar olursa. Neden arkadaşlar 10 günden beri sulamıyorum? Onun açıklamasını da yapayım sizlere. Şöyle. Çünkü milliler çok fazla suyu sevmeyen, şöyle düşünelim, kaktüs gibi çok fazla suyu sevmiyorlar. Aşırı derecede sıcaklarda da buharlaşmayla beraber köklerine zarar verebiliriz arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiğince millileri az sulamaya dikkat ederseniz iyi olur. Yoksa köklerinde çürümeler olur arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Sonra hani nasıl diyeyim, milli çürüdü, neden çürüdü diye düşünmeyin. Muhtemelen büyük ihtimalle yani çok fazla su vermişsinizdir. O nedenle çürümeler olur arkadaşlar. Dikkat etmenizi tavsiye ederim buradan. Şöyle yapraklarına su püskürtün, yıkayın ama köklerine doya doya su vermeyin. Diyelim ki işte ben 10 günde bir suladım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Milliler zaten çok dayanıklı bitkiler. Biliyorsunuz kaktüs gibi çok böyle aşırı su vermenize gerek yok. Toprağı kurudukça arkadaşlar yapraklarında böyle nemi de çok severler. Ben devamlı yapıyorum. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz güzellikleri, yapraklarını. Hepsi de Allah'ın esirgesin. Çok güzeller.
Buradakileri biliyorsunuz arkadaşlar. Birçoğu benim. Şöyle şurada etli kırmızı ve kırçıllı kırmızıdan var. Aslında onları hep satışa koymayı unutuyorum. Bir türlü aklıma gelmiyor. Kırçıllı kırmızı ve etli kırmızıdan almak isteyen arkadaşlar şöyle büyük boyların yanı sıra küçük boylar da var. Bu şekilde. Çok küçük değil aslında. Bunlar da anaçlar. Şunlar da benim kırmızı özel tür. Şu karton beyaz, bu konak. Konak açtığı zaman arkadaşlar şu ikisi. Ya özellikle şöyle yaprak yapılarına bakın arkadaşlar. Bu da o da yaprakların altı aynı siyah incirin yaprak şekli gibi, altları koyu. Bunun çiçekleri biraz daha büyük. Bu minyatür konak arkadaşlar. Bunun da tabii biraz daha farklı renkleri de oluyor. İnşallah onlarla da sizleri tanıştıracağım. Rabbim nasip ederse. Çok farklı ve çok güzel türler var gerçekten. Ben de gördükçe, hoşuma gittikçe alıyorum. Ve sizlerle arkadaşlar buluşturuyorum. Bundan arkadaşlar şöyle bundan da üretim yapacağım. Çünkü bol dallı bir dalı şeyini almıştım. Bu kocaman saksı. Tabii yaprak döktüğü için şu anda küçük de duruyor. Şu da arkadaşlar sadece fuşya. Orta boy çiçekli. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunlar hiç kendime kalmamış. Bir dahaki gittiğimde inşallah bunlardan yine bol bol alacağım. Veya büyük bir anacını alıp üretim için kullanacağım arkadaşlar. Rabbim ömür verirse kışa kadar çok güzel böyle çeşitlerimiz olacak. Bol bol üretimler yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere episkiyaların durumunu da göstereyim. Çok episkiyalar böyle iç açıcı değiller. Biraz sıcak, yapraklarının renklerini değiştirdi. Şu da yine farklı bir tür. Bunlar aklınıza geliyorsa arkadaşlar 2 sene öncesinde bayağı bir bol miktarda bende vardı. Bayağı bir sattım. Bunu da en son değil de ondan bir önceki siparişimde almıştım. Şöyle. Burada yine bembeyaz arkadaşlar. Şöylece böyle büyük boylarda arkadaşlar almak istiyorsanız bunlar 150 lira fiyatları. Fiyat olarak gerçekten uygun vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz özel türlerde sadece Taylandlılar tabii ki çok pahalı türler. Ama onun yanı sıra bunlar da yine pahalı türler. Ben anaç olarak bir fide fiyatına veriyorum arkadaşlar. Sadece elimde şu ayırtılmıştı bu arkadaşım Dilek'in. Onun haricinde bir tane de Kadriye ablanın var. Sulamak için buraya koydum ama şimdi resimlerden bakarak onu bulurum. Bir tane de Kadriye ablanın var. Çünkü set yapmıştık. Seti satılmıştı.
Şunlar da arkadaşlar benim gübre bidonlarım. Şöyle organik gübre karışım yapıyorum biliyorsunuz. Satışım da devam ediyor. İçine ne koyduğumu söylemiyorum açıkçası. Bu da benim sırrım olsun. Yani uygun fiyattan da veriyorum. Normal piyasaya göre arkadaşlar, almak isterseniz litresi 170 lira. Evet arkadaşlar, şu anda bir de arkadan size tekrar <clears throat> bunun devamında bir video çekeceğim. Episkiyaların son durumunu. Evet arkadaşlar, böyle hepsi rafımda durumda. Yani sıcaklar aşırı derecede etkiledi. Renklerini bile değiştirdi diyebilirim. Şöyle arkadaşlar, esen rüzgar sıcak estiği için şöyle yaprak kenarlarında yanmalar oldu. <coughs> Sizde durumlar nasıl bilmiyorum ama bizim buralarda aşırı derecede bir sıcak vardı. Bir de arkadaşlar mesela ben gönderiyorum ama siz kendi şehrinizin sıcaklığına göre hani çok fazla sıcağa gelmeyen bitkileri mesela hemen almayıp daha sonra da alabilirsiniz. Ayırttırmak farklı bir şey, almak farklı bir şey. Daha sonra sipariş verebilirsiniz duruma göre. Çünkü aşırı derecede sıcaklar var. Bu sıcakları şöyle bir ay gibi daha çekeceğiz gibi. Bir aydan sonra hem benim üretime aldığım episkiyalar aslında köklendiler ama sıcaktan dolayı göndermeyi düşünmüyorum açıkçası. Ha, illa da gönder diyenler olursa onlar ayrı bir şey diyemiyorum. Sorumluluğu biz kendimiz üstleniyoruz diyorlar ve o zaman mecburen gönderiyorum arkadaşlar. Buna göre düşünerek siparişi oluşturursanız sevinirim. Çünkü nihayetinde ben de çiçeklere bir bütçe ayırıyorum. Ve gerçekten az bir bütçe değil. Öyle 1000 lira, 2000 lira gibi bütçe değil arkadaşlar. Binlerce lira hani para yatırıyorum. O yüzden ne sizin çiçeklerinize ne de benim hani çiçeklerime bir şey olmasını istemem. Nihayetinde alan da satan da bir bütçe ayırıyor arkadaşlar. O yüzden birbirimizi anlayalım ve saygılı olalım birbirimize karşı. Şöyle arkadaşlar, şu çok güzel bir tür. Bundan sadece iki dal vardı. Şöyle bir dalını, şu üstten kırılan bir daldı. Tekrar yavru vermişti ama şöyle güzel bir dalından Nurcan'a gönderdim arkadaşıma.
Şöyle arkadaşlar, bu da aglaonema. Bunları kendime dikmiştim. Bayağı da güzel geliştiler. Şöyle. Yani çok kötü değiller ama önceki gibi de ışıl ışıl değiller. Aslında ben onlara gübre vermedim uzun zamandır. Aslında gübre de verebilirim. Şu güzelliklere bakar mısınız arkadaşlar? Hava sıcak ama bazı türler. Ben mesela bunu balkona koydum. Bu türün aynısından şu anda diğer tarafta ama balkonda bu kadar hani yaprağı sert olmasına rağmen hiç dayanamadı. Şu mesela yaprağı ince bir tür ama balkonu çok sevdi. Çok da güzel oldu. Deminki gösterdiğim tür ve diğeri hangisiydi? Biri de bu arkadaşlar. Şöyle balkonu sevdiler. Ön tarafta onlar orada duruyorlar. Kalsınlar bakalım uzun bir süre. Evet arkadaşlar, şöyle burada da yine begonyalardan var. Alman begonyası. Bunlar da satışta arkadaşlar. Şu da yine satışta. Şöyle değişik güzel de bir tür. Şöyle göstereyim. Bu da yine Güzide ablanın. Bu kiminmiş? Onu da ayırmışım. O da Yeter ablanın. Şöyle arkadaşlar, karpuz begonyadan da var. Bu da arkadaşlar 3 taneydi. Bir tanesini gönderdim. 2 tanesini de Sıdık abla istedi. Şöyle yaprakları kurudukça tekrar yeni bir dal çıkartıyor. Onu da inşallah bugün de yarın da göndereceğim. Şöyle değişik bir begonyam var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir begonyaydı. Ben bunu arkadaşlar üretime aldığım için hiç satışa bile koymadım. Böyle parçalara ayırdım. Böyle çok da kalın odunsu bir yapısı var. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz şuradan çıkan yapraklara şöyle şuradan dayanıklı olur mu olmaz mı diye ilk başta satışa koymadım. Şöyle tabii yeni yapraklar çıkartıp formu daha düzgün olduğunda, çünkü bütün yapraklarını koparttım, gücünü sadece köküne versin diye. Tabii hepsi köklüydü. Kocaman kocaman kökleri vardı ama yine de yapraklarını koparttım. Şöyle arkadaşlar, benim geçen seneden kalan episkiya üstüne almıştım. Büyümeye çalışıyor. Şöyle aslında şurada birkaç tane daha var bundan. Yok, burada değil. Bu da evet buluyor.
Şöyle arkadaşlar, arkadaşım göndermişti. Maalesef onu yaşatamadım. Şöyle. Bu da Fatocan'dan gelen miydi? Evet, Fatocan'dan gelendi. Bu da Fatocan. Bu da bir türlü kendine gelemedi. Sanırım bu sene episkiyalarda, özellikle bu klasik episkiyalarda bir sıkıntı yaşadım ben. Şöyle istediğim gibi büyütemedim arkadaşlar. Şöyle üst üste kutular. Burada da yine ayırtılmış ama gitmeyi bekleyen türler. Şurada da yine arkadaşlar benim tohumdan ürettiğim episkiyalar. Burada da yine bir tane klasik episkiya var. Şunu aslında bir dakika anneciğim. Şurada bir tane var. Bundan umutluyum inşallah. Şöyle büyüdüğü zaman çok daha güzel olacak. Burada da kohleralar. Bunlar tabi satışta değil. Bir dakika annem. Bunlar satışta değil arkadaşlar. Bunları kendime aldım. Şöyle. Aslında şöyle arkadaşlar. Kohleralar da yeni geldi. Neyse kohleralardan şansım yok gibi. Şöyle kadife yapraklı. Bunlar kohlera. Bunlar da kohlera. Yani kırık geldi. Paketlemeye bilmiyorum bazen bazı satıcılar dikkat etmiyorlar. Şöyle bu da Şerife'den gelen şu ikisi kaldı. İnşallah bunlar da büyürlerse. Kohleralar böyle bu durumdalar. Maalesef çok da iç açıcı değil. Benden kohlera bekleyen arkadaşlar var ama yani uzun bir süre sanırım kohlera satışı olmayacak. Bunlar benim kendime diktiğim kohleralar arkadaşlar. Şu kadife yapraklı. Şöyle artık bunların yanından gelen bebeklerden ben inşallah üretim yapıp onları zamanla satışa koyacağım. İşte kendime de güzel türler almak istiyorum. Böyle hevesleniyorum, alıyorum ama kargoyu açtığım zaman gerçekten bir üzüntü, bir pişmanlık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizler de riske giriyoruz biliyorsunuz. Çünkü alırken de satarken de kargoda çiçeği bile bile alıyoruz. Riske gire gire alıyoruz. Çünkü ister istemez kutuda geliyorlar. Yıpranma payları oluyor. O yüzden bunlara da göz yumuyoruz maalesef. Çıkacak olan sorunları da bile bile alıyoruz. Bu sadece sizin için değil arkadaşlar. Bu benim için de geçerli bir şey. Bu da arkadaşlar yine sıcakta iki yaprağını kaybetmiştim ama yeni yapraklar şöyle bakın çok da güzel çıkıyor.
Evet, bunda geçen hafta hem çok yoğundum arkadaşlar hem de rahatsızdım. O yüzden çiçeklerin sulaması biraz gecikti. Geciktiği için de şöyle hemen hemen 3 tane çiçeğimi kaybetmişim arkadaşlar. Bunlar sadece benim kendime ait olanlar. Satışta ayırtılmış olan çiçeklerden de yine kayıplar yaşadım. O yüzden hani nasıl diyeyim, ayırtıldığı zaman hemen göndermek istiyorum ama işte hava şartlarından dolayı da bazen beklemeler oluyor. Biraz havalar artık sıcaklığı düştüğünde ayırtılan çiçekleri çok fazla bekletmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten yeteri kadar fazla çiçeğim var. Bir de hani onların sorumluluğu daha farklı oluyor. Emanet gibi baktığım için sanki daha çabuk kuruyorlar gibi. Şöyle arkadaşlar bunlar da. Bunlar da arkadaşlar inşallah büyüyecekler de yanlarından yavru verecekler de ben de alıp bunları arkadaşlar yavrularını sizlere göndereceğim. Daha önceki senelerden arkadaşlar hatırlayanlar çok fazla benim kohleralarım vardı biliyorsunuz. Çok da güzel üretim yapıyordum. Çünkü büyük alançlarım vardı. Yanlarından çıkan yavrular rizomları ile birlikte aldığım için daha sağlıklı ve daha güzel oluyorlardı. O amaçla böyle işte kohleralar aldım ama işte bazıları dediğim gibi paketlemeden dolayı kötü geldiler. Bazıları kırıldılar. Bazıları hava sıcaklığından dolayı arkadaşlar pişmişlerdi. O yüzden yapacak bir şey yok yani. Canımız sağ olsun. Önemli olan da o. Şunlar arkadaşlar aslında şöyle. Yani bunun da bebekleri gelmiş. Güzel, özel bir tür arkadaşlar bu. O yüzden fiyat olarak da bunun fiyatı diğerlerinden farklı. Bunu da satışa koyabilirim aslında. Şöyle görüyorsunuz yanlarından iki yerinde gördüm yanılmıyorsam. Evet, bir de şurada var. Bir de burada var. Şöyle arkadaşlar bu 250 lira. Çünkü bu özel bir tür. Almak isteyen arkadaşlar ekletebilirler. Evet arkadaşlar, çok fazla bir video, uzun bir video olmuş. O yüzden burada bitireyim. Bu da Güzide abla senin de. O yüzden şöyle iki tane yaprağı gitmişti. Bunu da buradan söyleyeyim. Geçen de bahsettim ama bir tane de çiçeğin ölmüştü. Üzüldüm ama yapacak da bir şey yok. Çünkü yani olabiliyor. Benimkiler de bu şekilde gittiler. Sıcaklık ve biraz da benim rahatsızlığım, biraz da kargoların çok fazla yoğun olmasından dolayı.
Böyle şeyler yaşadık. Şöyle arkadaşlar, bakın bu kurumuş. Şunu göstereceğim size. Buradan tekrar bir tane gelmiş. Bunu görünce çok mutlu oldum şimdi. Yani kurudu ama tekrar bir tane bebek bırakarak gitti. Güzel bir şey aslında, en azından türümüzü de kaybetmemiş oluyoruz. Şuna karışmıyorum şu an için, kopartmıyorum. Bunu da kopartmıyordum ta ki şu bebeği görene kadar. Biraz daha büyümesini beklemiştim. Aslında sanki daha önce de fark etmiş miydim onu? Bu da birazcık büyüsün bakalım. Belki bunun altında rizom yapmıştır. Yeni bir bebek gelir. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.